Abla, abi hamura değecek.
Bu sene keyfim yok. Sen oturttun beni buraya ilk defa bu sene. Recep.
Olacak.
Evet. Bu sene keyfim yok oğlum. Kollar, eller, ayaklar tutmuyor. Kızlar olmasa bu tatlı bu sene olmazmış. Bunu konuşun kızlarım var. Bir kepçede ne güzel doldurdum, gördün mü?
Ya abla zanaat kasabının kolkudur. Ben kaç yıldır halı dokumuyorum ince okursam.
Anasının haline versin. Canavar gibi dokursun Emine.
Ben ya da kaldı halılar.
Dokuyanlarımız 4 defadır geliyorsun Recep. Sen de öğrendin artık bu işi. Bana rakip çıkarsan öldürürüm seni.
Evet. Tamam.
Duydun mu?
Ben fotoğrafçılığı bırakar.
He. Helvacılık yapacağım.
Helvacılık yaparız.
Ahmet amca sen bitiriyorsun deyip de rakip çıkarsan hapı yuttun.
Tamam.
Aliyem çıkar gelir. Benim oğlanın nasibine ne mani oluyorsun sen de.
Evet.
Evet. Şimdi bu pişecek. Piştikten sonra tam kıvamını aldıktan sonra şerbete.
Bir nevi kızaracak.
Tabii ki. Üstü kızarıyor, altının da kızarması gerekiyor. Müşterilerimize. Evet. <clears throat> Satışa hazır. Özenle, itinayla. Gönül gözümüzle müşterilerimize şifa olsun inşallah.
Şurada vardı, arayayım dedim ama yokmuş.
O zaman dışarıdan bir tane getiren mi?
Bir tane getirin temiz o. Şurada da mı var? Bir tane getirin. Tarihçesi 1828'lere dayanan Hasan Basri Hazretleri tarafından yapılmış ve günümüze kadar sürüp gelen bir tatlıyı biz de devam ettirmek çabasındayız.
28.
Ya 50 yıldır tatlımı yapıyorum. Güzel gördeslerime şifa olsun inşallah. Meslekte 50 yılım. Mesleği kayınvalidemden öğrendim. Gelin kızımız Ramazan ayında birinci günü başlayıp 30 gün boyunca gelin kızlarımızı yapıyoruz. Nişanlı olan çiftler, damat tarafı, gelin kızlarına tepsileri alırlar. Bir tepsi, şimdiki gibi kaselerde değil, onlara özenle, itinayla tepsi hazırlardı. Bu gelin kıza gidecek derlerdi. Ve gelin kız tarafı, damat tarafı birinci derecede yakın akrabalarını toplayıp, tabii ki bunun yanında Gördes'e has güveçlerimiz, üzeri bol maydanozlu, karabiberli, tereyağlı çorbalarla başlayan, arkasından Gördes'in içli, peynirli ve kıymalı pideleri, yanında tabii ki olmazsa olmaz Gördes'imizin mantısı, pilavı, arkasından gelsin tatlılarımız. Bu tatlılar öyle güzel yenirmiş ki yiyenlere şifa olur inşallah. Ya ahenkle. O kadar çok kalabalık olur, şimdiki gibi masalarda yenmezmiş yer sofralarında. 3 sofra bayanlar, 3 sofra erkekler öyle ve onlara yetecek kadar hazırlardı. Uğur ailesi olarak kayınvalidemin 60 yıl yaptığını biliyorum. Ondan öncesini bilmiyorum. Ama ben 50 yıldır, 120 yıldır bu gelenek devam ediyor benim bildiğim.
Uğur ailesi olarak.
Uğur ailesi olarak. Evet, Uğur ailesi. Biz 3. kuşak.
Üçüncü kuşaksınız.
Evet, 3. kuşağız. Aile olarak hepimiz bireysel olarak çalışıyoruz. Herkesin kendi mekanı var. Herkes kendi mekanı için çalışıyor. 4.
Veyahut da
kuşaklar devam edecek inşallah. Geliyor, 4.
inşallah.
kuşaklar geliyor inşallah. Devam edilecek. Bu şekilde.